Ee, şimdi alışveriş merkezindeyiz. Burası bulunduğumuz eyaletin, yani Maryland'ın en büyük alışveriş merkezi. Ee, burada çok bilinen, pardon, evimize çok yakın. Burada yani çok bilinen şeyler var. Atıyorum Popeye'dir, Burger King'dir, Sbarro'dur. Ama bazıları ise hiç bilinmiyor. Mesela H and M var. Bunun açılımını bilmiyorum.
H and M var, Türkiye'de de var.
Evet, mesela e, Vineyard Wines. Bu hiç görülmedi Türkiye'de çünkü yok. Yani
Calvin Klein var, onu biliyoruz. Polo var, biliyoruz.
burada U F O var.
Bazılarını bilmiyoruz.
Hı hı. Ee, merhaba, şimdi alışveriş merkezindeyiz. Ee, kukla ve uzun bir adam var. Neden böyle bilmiyorum. Ama sanırım Christmas etkinlikleri için böyle bir şey yapmışlar. Çünkü ım, yıl başına burada Noel diye, yani Christmas diye yapıyorlar. Onda bir sürü hediye. Santa Claus mı Claus mıydı?
Klaus.
Santa Claus var mesela. Noel Baba falan.
Aslında Antalya'da biliyor musun?
Antalya'da mı?
Evet, Finike'de. Biraz araştırın Noel Baba'nın ne olduğunu görürsünüz.
Hı hı. Evet. Ee, şimdi burada bildiğiniz üzere Türkiye'de de olan Sbarro, ee, sonra Popeyes, bir şoka girdim anlık. Sonra Burger King gibi bildiğiniz dükkanlar var. Burada mesela hmm, şurayı da göstereyim. Burada artık kazaklara başladık. Başlanıyor. Burası da bir alışveriş merkezi o gördüğünüz üzere.
Bu food court.
Yani bir de food, futbol.
Food court.
Food court bir de burası. Yani bir sürü, evet, bir sürü food var.
Yemek alanı.
Ee, şimdi biz spor mağazasına geldik. Burada bildiğimiz markalar var. Nike, Adidas, North Face gibi markalar var. Bazıları da Amerika özel markalar var. Ha. Columbia da var. Şurada ama o şapka. Mesela burada Hey Dude var. Kamik falan var. Şurada Hey Dude ayakkabıları var. Burası da Kamik. Bu Amerika Kamik.
Hmm.
Hmm, hiç ben de bilmiyorum.
Bazıları bizde var.
Hey Dude var. Hey Dude'a
Bu Hey Dude yok mesela ama çok güzel bir ayakkabı.
evet yani. Sonra Olukai var.
Ya,
Uzayda.
Birçok farklı
Evet, şurada farklı farklı ayakkabılar var.
firmalarımız.
Altra markalı. Yani soğuk geçirmeyen bot. Bot. Gördüğünüz üzere zaten burada orada başlamışın başlamışlardır belki.
Keen, performans ayakkabıları.
Evet. Performans ayakkabıları var. Belki orada da başlamışlardır. Ee, artık cold yani soğuk geldiği için artık böyle botlara başladılar. Burada başladılar mesela line çizgi ayakkabı. Line Türkçesi çizgi demek. Salomon. İlginç ilginç bir sürü marka var.
Kıyafetler bu tarafta.
Hı hı. Ee, şimdi kayak yerine geldik. Gördüğünüz üzere burada var. Burada mesela kayak tulumları var. Sonra kayak için ceketler var. Soğuk,
Buz geçirmeyen, soğuk geçirmeyen, sıvı geçirmeyen,
buz geçirmeyen. Sonra burada farklı renkleri var o tulumların. Burada mesela da şap, şapka gibi olanı var. Bereye benzeyen gibi var. Burada kayakçı eldiveni var. Natural diyor. Um, natural diyor.
doğal. Burton'lar var.
Um, Burton'lar var burada.
Q, birçok farklı marka.
Hı-hı.
Yine bak Helly, Helly Hansen var.
Kül. Kül var mesela burada. Almanya'da Belçikalı markası. Mesela Smart.
Evet, kayak pantolonları.
Evet, kayak pantolonları. Helly Hansen. Bu da kayak ceketi. Güzel. Çok güzel. Evet, şimdi snowboard. Snowboard'un board'u yani ayakkabılığı. Bunu takıyorsun gördüğünüz üzere. Şurada var. Bir de şey yapıyorsun. Burada istediğin renk, istediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Bir sürü renk var.
İstersen kendi ismini de yazdırabiliyorsun.
Evet. İstiyorsan kendi mesela şuraya Kansu yapabilirsin. Şuraya Kansu yazdırabilirsin istersen. Ya da herhangi bir şeyler. Bunlar da bot. Pardon. Board'un ayak ayakkabıları ve şunlar ayakkabılık gereken bunlar bot sanırım.
Hı hı.
Kalın bot. Yani büyük küçüğü var. Mesela şurada küçüğü varken şuralarda burası dev. Bir sürü modeli var. Şöyle grafiti yapılmışı var.
İstediğiniz board'u alıp kayabiliyorsunuz.
İstediğiniz board'u alıyorsunuz. Eğer karlı bir bölgedeyseniz ve kayma yeri varsa yapabilirsiniz. Ama yoksa önemli.
Tabii bunları yaparken ne takmak lazım?
Kask. Onlar da burada.
Kask, gözlük.
Evet, gözlüğü Nerede?
Gözlükler de şunu.
Ha, ilk önce gözlüğü göstereyim. Burada gözlükleri var. Normal bildiğiniz Oakley. O da Amerika özgün bir marka ama biraz sadece biraz pahalı. yüz yirmi dolar. Yani buna, buna vermek biraz pahalı olur.
<laughs>
Burada da eldiveni var. Gördüğünüz üzere Swanee. Şöyle göstereceğim. Kendisi yani eli güzel korur. Şuradan açma yeri var. Şuradan açıyorsunuz. Kaşınırsa kaşıyabilirsiniz.
Hı hı.
Yani normal çıkarıp da kaşıyabilirsiniz de. Bunun yerini aldım.
Bu da yüz dolar falan.
Evet, bu da yüz dolar.
Bu da yine farklı gözlükler.
Hmm. Kasklara gidiyoruz. Aa, burada özel kasklar ve özel gözlükler var. Bunlar koruma camını alıyor. Burada mesela kaskı ile birlikte şey de var bunun. Ağız.
Korumalı.
Ağız korumalığı da var. Şu mesela bir set gözlüğü var. Kaskı var, ağız korumalığı var.
Evet, güzel.
Ağız korumalığı da ağzına kar giyme, girmesin diye giderken.
Bak şurada kayak.
Evet. Şurada da. Evet, burada farklı batonları var. Burada gördüğünüz üzere normal farklı markası var. Karbon olanı var. Bir de normal baton var.
Bak.
Burada kayak setleri var. Yani az önce gördüğünüzlerden biraz daha ım, ince. Bu mesela çantası. Değil mi? Bu çanta. Evet, bunlara ayağınızı geçiriyorsunuz. Geçiriyorsunuz. Gördüğünüz üzere şurada yerde ayak geçirme yeri var. Tam hakim değilim.
Hı.
Ee, sonra burada botlar var. Kar için. Çünkü burası yani bol kar ya, kar, kar yağan bir yer. Ee, yani sabah uyandığımda ben bir kere yirmi üç Fahrenheit gördüm. yirmi üç Fahrenheit sanırım bir ya da sıfır derece falan ediyor. Az bir derece ediyor.
Ceyhan'a göre çok.
Ceyhan'a göre çok soğuk. Çok, burası buz. Burada mesela farklı bisikletler var. Burada envai çeşit bisiklet var. Burada bebek bisikleti var. Yani çocuk çocuklar için olanlar var. Onlar bile pahalı. Burada da normal büyük şey, büyük yani beşinci ya da altıncı sınıfın sürebileceği bisikletler var.
Sadece tek sorunu biraz pahalı. Yani biraz daha düşük olabilirmiş. Çünkü ben bir çocuğuma atıyorum. Çocuğuma dört yüz seksen dolara şey vereceğime
Kafanı vurma.
yani bunu alırım daha iyi.
Kafanı vurma.
Shredder yirmi B yirmi B üç yüz dolar. Burada yarış bisikletleri var. Normal bildiğimiz bisiklet sporcularının ya da ekstrem bisiklet sporu yapanların kullandığı bisikletler var. <clears throat> Burada bildiğimiz <laughs> köy tarzı şey var.
Evet.
Burada evet, city tarzı.
City tarzı.
Burada e, ekmeğini koyabilirsin, suyunu koyabilirsin. Burada aslında benim bisikletimde şey var. Yanında su koyma yeri, başka hiçbir yeri yok. Yani ben bunu daha çok tercih ederim. Burada kadınlar için var. Bu tarafta erkekler için. Bu taraf kadınlar için small, yani küçük olanlar.
Şurada da kanolar.
Burada da kanolar var.
Küçük kanolar.
Burada da kanolar var. Küçük kanolar var.
Çocuklar için kıyafetler.
Hı, çocuklar için. Kıyafetler var. Şimdi burada bir sürü ülkenin para birimleri var. Ama bizimki yok. Burada European Union var. Yani Türkiye'de oluyor. İçine giriyor ama inşallah bekleyeceğim Türkiye'de girmesini. Ee, şimdi burada Santa Claus dedikleri, yani Noel Baba'nın evindeyiz. Şurada Noel Baba var. Birazdan gireceğiz. Burada Santa var. Birazdan yani gösterebilirsek göstereceğiz. Ee, çok fazla sıra vardı. Giremedik. Burada işte Kore yemekleri var. Burada noodle var. Ramen soslu noodle var. Envai noodle'lar var burada. Burası önceki videomda da söylemiştim Costco'daki. Ee, burası çok seviyor. Burada bir sürü hazır yemekler var. Yani ee, arabamızı şarja bırakmıştık. Burada bir Cybertruck gördük. Türkiye'de kendisi yok. Sadece Amerika'da yeni satıma başladı. Sıfır kendisi. Ee, bunun grafitisi üstünde olan da var. Kartla açabilirsiniz. Watch'ınız varsa watch'la açabilirsiniz. Telefon, tablet hepsiyle açabilirsiniz. Eğer dünyanın bir ucunda olsanız bile açabilirsiniz. Gördüğünüz üzere dev tekerlekli. Kendisi çok ilginç.
Ee, şarja takılıyor çünkü kendisi Tesla. Elektrikli bir araba. İçi bildiğim üzere çok büyük. Çünkü bununla alakalı ilgili videolar seyrettim. Ee, içinin çok büyük olduğunu söylüyorlar. Bagajına da bakın. Bagajı da büyük. Yani evin ihtiyaçlarını alıp sığdırabilirsiniz buna. Sadece bir tane beğenmediğim şey var. Ee, o da şu lastiğin durduğu yerin üstünün kare olması. Yani kare gibi olması. Yani onun yerine normal arabalardaki gibi daire yapsalar şöyle. Bence böyle daha iyi olurdu ama Amerika teknolojisine karışmıyoruz. Evet, şimdi Amazon Fresh Market'e geldik. Ee, şimdi burada arabalar, yani karların, market karlarının, market arabalarının, evet.
Kart. Hmm.
Ee, burada bir ekranı var. Kendisi yani atıyorum şunun fiyatı, yani örnek veriyorum, eğer bunun fiyatı güncel değilse, bu eğer yükselmişse ya da düşmüşse buraya koyup gösteriyorsunuz. Burada dolar yazıyor.
Ya da almak istediğin şeyi ne yapıyorsun? Almak istediğin şeyi tarayıp atıyorsun.
Burada almak istediğin şeyi tarayıp atıyorsun ve kaç dolar olduğunu gösteriyor.
Sonunda sonunda alışverişini yapıp bitiriyorsun.
Hı hı.
Yani aldığını koyuyorsun.
Sonrasında da
Ondan sonra bunu arabana götürüyorsun.
evet. Evet.
Direkt aldığın zaman, şuraya koyduğun zaman burada tarayıp ee, ne yapıyor? Alışveriş gerçekleştirmiş oluyor.
Ee, evet.
Kasiyere falan gerek kalmıyor.
Alışverişini gerçekleştirmiş oluyor.
Zaten bakın pek kasiyer de yok gördüğünüz gibi.
Yani şey, mağaza görevlisi var.
Hatta böyle marketler var. Hiç hiç kasiyer olmayan mağazalar da var.
Evet. Mağaza görevlileri var. Onlar da sadece yani atıyorum bir şurada şurada var.
Şurada mesela bedava fruitler var çocuklar için.
Ha. Evet, burada fruitlar var. Şurada avokado var.
Çocuklar için bedava fruitler.
Ha, bu